Tatile mi gidiyorsun?
Vallahi ne tatili kardeşim, tatil öldü, ne tatili?
Ne demek öldü?
Tatil diye bir şey kalmadı, ne tatili?
Bodrum yolları hep tıkalıydı.
Tatil birilerine tatil, bize tatil değil.
Birilerine tatil. Kime tatil?
Ya başımızdakilere tatil, bize tatil değil. Biz evimizden dışarı çıkarırsak ne mutlu.
Ne iş yapıyor?
Bir inşaatta çalışıyorum.
Emeklilik var mı?
Emeklilik daha yeni verdim.
Yeni verdi.
Yeni verdim.
Ev kira mı?
Ev kira değil, Allah şükür benim ama.
Ev kira olsa yandın.
O yandım, hem de nasıl yandım.
Nasıl mutfakta durumlar?
Mutfakta mı? Bizim bu yenge hem mutfakta şey yanıyor he.
Bu yenge mi? Gel, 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 gel. Sen mutfakta dur.
Mutfaklar boş.
Ne demek boş?
Boş.
Buzdolabı mı yok?
Buzdolabı var da içi boş.
Şöyle dön. Akşama ne yaptın?
<laughs> Akşama bir tane yemek yap.
Oh ne güzel bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Yarın da yap onu.
He, devamlı onu yapacağız.
Öbür gün de yap.
Her gün her gün. Olmuyor işte.
Devamlı onu yiyeceğiz zaten.
He.
Başka bir şey yiyemek ki, ne yiyeceğiz?
Ya ne gerek var yiyorsun?
Bulgur pilavı, makarna bulursak makarna. Makarna da çıktı bilmem kaç para kardeş makarnalar ya. Gidemiyor, alamıyor ki, fiyatını da bilmiyor.
Makarna bile alamıyor mu?
Alamıyor, ne alıyor, neyle alıyor? 7500 lira maaş olursa ne alırsın?
Hı hı.
7500'e ne alın?
Türk emeklisi Avrupa'nın en zengin emeklisi dediler.
Türk emeklisi mi zenginmiş? Ben güleyim bari ya. <laughs> Gülmek gerekiyor.
Bak zavallı dişini yaptıramıyor ya.
Tabi diş de yok.
Zavallı dişini. Bak.
He, diş yok.
Kaç tane diş eksik?
Hepsi eksik. İki tane dişim var.
Hepsi.
He.
Dişini sık diyorlar, sen dişi de sıkamaz.
Dişi sıktı. Sıka sıka bitti işte. Diş bitti. Sıka sıka diş bitti.
He. Sen dedim ki burada dişim yok diyenler. Oradan gidin eczaneden dişli kalın diyorum, almıyorlar diyor.
Kurban bayramı gelse şey takacağım, diş takacağım.
Diş. Kurban bayramı.
Ne? He, kurban bayramını bekliyorum.
Niye abi?
Koyunların dişinden takayım, neydi? Ya.
<laughs> Koyunlar.
He.
Aziz Nesli çok <laughs> Bir dakika dur.
Kaç kardeş?
Dur dur dur. Kurban bayramını niye bekliyorsun abi?
Diş takacağım.
Ne nasıl bakacağım?
Ya burayı şey yaparım, acı zulüm idare ederim, neydi?
Ha. Koyun dişi.
Koyun dişinden ne yapayım? Bir diş 12-13 bin lira, 15 bin lira olmuş. 32 diş yaptırsam ya 32 diş yaptırsam al sana 150-200 lira.
He, Kurban bayramında bir sürü kafa oluyor. Kuzu kellesi oluyor.
He ha işte onların kellesinden işte düşünüyorum ama bilmiyorum.